Yepyeni bir videodan hepinize merhabalar dostlar. Yine aynı kıyafetleri giydik. <laughs> Yine aynı kıyafetleri giydik geldik sizin için. O büyü bozulmasın diye. Şimdi hazır gelmişken yanımızda MK23 tabancalarımızı da getirdik. Bir tane ASG MK23 tabancamız var. Bir tane Tokyo Marui MK23 tabancamız var. Bir tane de Novritsch'in SSX23 tabancası var. Bunlar airsoft tabanca. Bu arada videonun girişinde hemen bahsetmek istediğim bir şey var. Eğer Airsoft'la ilgiliyseniz bu videoyu tabii ki izleyin. Desteklerinizi bekliyoruz. Aşağıdan abone olabilirsiniz. En azından gelecek diğer videoları kaçırmazsınız. Ama eğer Airsoft'la ilginiz yoksa, ateşli silahlarla ilgiliyseniz ya da hiç bunların hiçbiriyle ilgili değilseniz lütfen hemen videoyu değiştirip başka videoya geçebilirsiniz. Ben gözlüğü takacağım. Güneş çok çıktı.
Ben de takacağım. Bir anda güneş çıktı.
Ay. Bugün garip, hem sıcak hem terletici hem de rüzgarlı bir gün. Anlamadım gitti. Bugün neyi deneyeceğiz? Temelde denemek istediğimiz şey şu. Bu tabancaların hepsi aynı yapıda. Aynı parçalarla upgrade ediliyor. Birbirinin parçalarını kullanabiliyor. Yani markalar farklı ve malzeme kaliteleri biraz farklı diyebilirim. Tabii ki doğal olarak bunların şarjörleri de birbirleriyle uyumlu. Geçenlerde birisi Discord'dan şeyi sormuştu. İşte örnek veriyorum. İşte novritsch SSX23'üme ASG'nin şarjöründen alsam FPS düşüşü yaşar mıyım? Ben dahil birkaç kişi yok canım ne alakası var ya zaten her zaman kullandığımız şey falan diyoruz. Ama hiçbir zaman da bunu ölçmedik yani aklımıza gelmedi. Bugün hazır chrono da yanımızda. Açık alandayız. Güzel güneş, beleş D vitamini. Güneşten yapıştırıyoruz değil mi? Sentezliyoruz biz D vitamini.
Tabii.
Öyle hatırlıyorum. Liseden öyle hatırlıyorum. Hacı ben benim.
Çok yattı şu anda ama çok etkili değil.
Ha, bir doktor değiliz. Ha, bir doktor değiliz adam gibi ama olsun. Olsun. Var bir şeyler bizde de. Şöyle yapacağız. İhtiyacımız olan ne? Şu anda elimde. Normalde bu arada elimde iki tane Tokyo Marui'nin şarjörü vardı diye hatırlıyorum. Ama bir tanesi sadece üzerindekini buldum. ASG'nin de kendi bir tane şarjörü var ama ufaktan ufaktan kaçırıyor. Riske girmemek için hemen sıfır bir tane ASG'nin. Şöyle yakından göstereyim diyeceğim ama üşendim oraya kadar yürümeye. ASG'nin bir tane.
Bodylik bunu gerektirir.
<laughs> Aynen.
Alayım.
Adam, adam, adam. İşte feraset. İşte bilmem ne.
Gözüküyor mu? Gözüküyor herhalde.
Evet. Bir tane ASG'nin şarjöründen de yanıma getirdim. Bir tane de zaten Novritsch'in kendi şarjörü var. Bu arada bugün deneyimledik diğer video çekiminde. SSX23'te de SSX303'te de aynı şarjörleri kullanılır. Zaten hani dediği birbirine uyumlu şarjör dediği o hani demesine gerek yok. Zaten aynı şarjör. Keşke bir tane daha holster falan getirseydim. Bu elimde kaldı ama.
Sağlı sollu duble.
Aynen. Ya bunlara şey vardı. Ben karbin kit falan yaptım. Normalde üstlerini giydirip de şey de isterdim aslında. Böyle atış denemesi falan yapalım ama video çok uzayacak. Onu başka bir gün böyle keyfin olur, bu taraflara işin düşerse Allah belanı versin diyoruz şimdi değil mi?
Yolu <laughs>
Adam Gazi Osman Paşa'dan bir lafa geldi Pendik'e, o kadar yol çekti.
Bir de navigasyonun çilesini çektik.
Aynen ya, Gazi Osman Paşa birçoğunuz biliyordur. Bulgaristan bana daha yakın. <laughs> Yani oradan geldi, bir de saatlerdir burada güneşin altında kavruldu. Ya bu adam sabah beyazdı. <laughs> Denemeleri 0.20 gram ISG Airsoft'un boncukları deneyeceğiz. Şu an elimde sadece 0.20 gram onlardan var. Şu an sıfır gaz açacağız. Şarjörleri dolduracağız. Her birine yine aynı BB'de dolduracağız. Tabancalarla sırayla pat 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 deneyeceğiz. Hani arada böyle ufak 3-5 FPS oynamalarını falan dikkate almayın. Çünkü gaz doldururken biliyorsunuz gazı bastığınız anda gazın içinde şöyle bir aklı olan bir yapı yok. Yani bütün gazı ben şarjöre atayım. Orada bir dengeleme söz konusu. Araba geliyor.
Klasik.
Aynen.
Aşağıdan da geliyor.
Oh, tozun ağzını okudu. Şunu şuraya atayım mı? Çattıra gelmeyeceksin abi. O var ya filmlerde şeytan meytan böyle dört yol ayrımında böyle işte bir şey gömüyorlar.
Ha.
Şeytan ruhunu satıyor adam falan. Her an bekliyorum yani. Aradaki 3-5 FPS farkını dikkate almayın. Çünkü gazlarda biliyorsunuz şarjöre bastığınız anda bir dengeleme, bir terazi gibi düşünün. O anda gazın içinde örnek veriyorum. Sallıyorum bu arada, tamamen sallama. İşte atıyorum 5 birim basınç varsa şarjörü taktığınızda 2,5 2,5 dengelenir. Tabi hacmi farklı. İkisinde de aynı basınç olana kadar aktarım söz konusu. O yüzden bir sonraki şarjörde daha az FPS çıkması normal. Şu andaki amacımız hani her pistolde 3 şarjörü de denemek. Yani o minicik, yani şöyle bir şey olmaz. Örnek birinde 330 verirken şarjör, öbüründe 300 veriyorsa ha tamam burada bir şey var deriz. Geri takarız kendisininkini deneriz ama öyle işte birinde 330 verirken öbüründe 325 ile başlarsa, 320 ile başlarsa çok da dert etmemek lazım bunu. Hadi o zaman krononun başına gidelim. Şimdi önce şey yapayım. Seninkini alayım. Senin şarjörü. Şunu bir elinde tutabilir misin? Senin şarjörü bir fullleyeceğim. Şunu açalım. Bunu nereye atabilirim? Bu cebe atayım. Hala mı doluyor ya? Oha. Ne oldu gibi. Takayım kanki. Bu Tokyo Marui'ninki. Bir dakika. Tamam, bu da tamam. Ama
Klasik yine araç geliyor.
şimdi bunu da takıyoruz.
Merhaba abi, video mu çekiyorsun?
Aynen aynen.
Atış yapabilir miyiz?
Başkan şu anda müsait değil ama.
Dönüp geleceğiz. Airsoftçusunuz değil mi?
Aynen.
Ben dedim, inanmadılar bana.
Ya bunlar airsoft.
Abi taştelere takılıyoruz biz de, bekleriz.
Tamamdır kardeşim. İlk önce hangisini deneyelim? Belki de birçok kişinin merak ettiği Novritsch'inkini. Novritsch'inkini yine Novritsch'in, Novi diyelim. Novi'nin şarjörünü taktım. Gel kanka. Şeyde bir şey var. 343, 353, 352, 353, 348. Tamam. Şimdi bunu çıkarıyoruz. Bak Novi'ninkini aldık. 350 FPS veriyor. 340, 350. Buraya birinciye taktık. Tokyo Marui'ninkini alalım. Novi'ye takalım.
Novi'ye taktık. Gel kanka. Atıyorum. 300, 296, 341, 339, 341, 338. Yani neymiş? Şu anda neyi gördük? Tokyo Marui'nin şarjörünü Novi'ye takarsanız gözle görülür bir FPS düşüşü olmaz. Hemen Tokyo Marui'yi de buraya takalım. Asıl merak edilen şey fiyat performans ürünü olan ASG'nin şarjörü. Her tarafım pistol oldu ya. Bir gün vurulacağım buradan ama. <laughs> Evet. Novi'ye ASG'nin şarjörünü taktık. Hazır mısın kankam?
Hazırız.
Ben atamadım. Benim beceriksizliğim. 313, 309, 314, 311, 308. Demek ki neymiş? Belli bir FPS düşüşü oluyor. Şöyle, şu anda bu 310'lu, 315'li FPS'ler yeterli mi bir oyun için? Yeterli abi. Pistol dediğin şey oyunlarda 10 metre altında çekmemiz gereken oyuncak. AEG'le, MAEG'le bir şeyle atmayalım, can yakmayalım diye çektiğimiz bir oyuncak. 300 FPS yeter yani. Ben buradan döndüğüm zaman herhangi şu anda bir ayarı yok. Yani mesela sallıyorum, şu ilerideki mesela bir tane ağaç var. Bak çok ince bir ağaç. Gördün mü? Tek elle herhangi bir aksiyon yaşamadan sadece bakıp attım. Şu kolumdan birazcık daha kalın olan, görüyor musun beni? <laughs> Kolumdan biraz daha kalın olan bir ağacı vurabiliyorum. Benim için pistol bu. Ha, MK23 daha ileri atıyor mu? Belli ufak modifikasyonlarla tabii ki atıyor ama benim için şu mesafede ben o adamı böyle yan dursa bile, benim hiç o kadar ince bir arkadaşım yok. Herkes benim gibi etli butlu. Bir adamı o mesafeden vuruyorsan, bak şöyle mesela kaldırdım bak. Gördün mü? Şu mesafeden kaldırıp atabiliyorsam ben o adamı, benim için pistol bitmiştir. 310 küsür, 320 FPS, 315 FPS çok büyük bir şey değil. Hadi diğerlerinde de olacak mı bakalım. Şu Novi'ninkini sana teslim edeyim kanki. Şöyle sen solaksın. Takayım. Bak sana bir şey diyeyim mi? Bir gün bu MK23'lerden bir tane alırsan sana solak holster basacağım. Benden hediye olsun sana.
Bunu videoya kaydettik.
Kaydettik.
<laughs>
Şimdi Tokyo Marui'ye Novi'nin şarjörünü takıyorum. Ölçümünü yapacağız. Kaç FPS? Atıyorum. 339. 339. Atamadık. 326. 332. 330. Novi'ninki ile Tokyo Marui 330 verdi. Novi'ninkini çıkardık. Tokyo Marui'nin kendi şarjörünü. Şöyle üzerinde HK markingleri falan var. Tokyo Marui'nin bu arada pahalı olmasının iki sebebi var. Birisi markingler. Pahalıdan kastım ASG'den neredeyse iki kat pahalı yani. Birincisi markingler, ikincisi malzeme kalitesi. ASG kötü değil. Ben hiç problem asla yaşamadım. Ama yaşayan iki tane arkadaşım oldu. Ben özellikle video çektikten sonra gördüğüm için bir videoda bir gün denk gelirse söyleyeceğim dedim. Çok büyük problem mi? Yani yapılabilecek bir şey ama Yani ben bir kere alayım, teknik bir şeyle uğraşmayacağım bilmem diyorsan Tokyo Marui'yi al geç. Devam et. Ha, ufak şeyleri, upgrade'leri yapman gerekiyor. Yapılmış olan varsa al. Ha ben onu da yapmayacağım abi. Alayım direkt oyuna çıkayım diyorsan Novi'ninkini alacaksın. Yapacak bir şey yok. Aynı para. Ha, bir tane susturucu alacaksın ekstra. Yapacak bir şey yok. Tokyo Marui'nin kendisinin şarjörüyle deniyoruz. 353, 341, atamadık. Ben ölçemiyoruz. 339, 343. Kendi şarjörü daha çok. Herkes kendi şarjörüyle daha çok veriyor ya. Farkında mısın? 10 FPS falan daha fazla verdi. Şimdi Tokyo Marui'yi ASG'nin şarjörüyle deniyorum. 289, 311, 314, 293, 289, 293. Ufak ufak sanki gazı azalmaya başladı. Kendi şarjörü ve Novritsch'in şarjörüyle yine yüksek, birbirine çok yakın değerler verdi. 10-15-20 FPS falan daha az verdi ASG'nin şarjörüyle. Yeterli mi? Yeterli. Hatta yine aynısını yapayım mı? ASG'nin şarjör. Bakayım. Doğru. Attım. Vuramadım. Vurdum. Ya öbürü de zaten yanına sığıyor. Hani yeterli mi? Benim için yeterli o mesafede. Şimdi şeyleri de deneyelim. Çok az biraz daha gaz fullleyelim mi? Normalde gerekmiyor bu arada. Benim bildiğim, hatırladığım ve videolarını izlediğim kadarıyla ben denemedim. Bir tane şarjör baya baya dolum atıyor yani. Hani minimum 5 tane dolumu sağlıklı atıyorsun diye biliyorum ama denemedim. Hatta onu da hemen peşinden deneriz. Fulleriz. Bakalım kaç atıyor. Her bir şarjör kaç atıyor. Kendi tabancasıyla deneyelim. Nasıl?
Mantıklı.
Çok mantıklı lan var ya, bilgi dolu ya. Her gün yeni bir bilgi. Kanki bunu vereyim tekrar sana. Şimdi ASG'nin oyuncağını Novritsch'in şarjörüyle deniyorum abi. Güzel oldu be. Murat 131'e böyle şey gibi yüksek oktan yakıt koymuş gibi oldu değil mi? Atıyorum. ASG 270, 223, 212, 277, 281, 280. Bastım. Tamam. Şu BB'leri şöyle alalım. Dedim ya, en verimli şarjörlerden, en verimli pistollerden bir tanesi bu. Hatta bundan daha verimlisi yoktur gaz kullanımı konusunda. Şu an 100 tane boncuk attık ve yakın mesafede işimizi gördü. Bunu yere atıyoruz. Şarjörü alayım senden. Yamuk yumuk duruyorum. Düzgün sıralansınlar diye. Bu arada bu pistolleri çoğu kişi alıyor. Başka bir videoda daha değindim. Çoğu kişi alıyor. Tokyo Marui dahil.
Ya bu ne kadar kötüymüş diyor ya. Atıyorum atıyorum saçma salak yerlere gidiyor. Şu üstündeki TDC, içindeki bucking vesaire değiştirmeden tam bir çirkin ördek yavrusu. Blowback yok. Sevilecek hiçbir yeri yok. Lanet bir şey. Ama modladıktan sonra birazdan görürsün. 0.28 ile falan atarız. O bile hafif gelecektir ama senin şu an yanındakine çok bambaşka bir şey oluyor yani. AEG'ye gerek kalmıyor. Şimdi yüzde kalmıştık. Devam ediyoruz. 124 tane ateşledik. Devam. Ha, şaşırıyorsun değil mi? <laughs> Bir gaz dolumuyla 124 tane şu an ateşledik ve yakın mesafede hala ağacı vuruyoruz 15 metrede. 125. Devam. 146, 147, 100, 148. Demin bir tane atladım. 147 diye sayabiliriz bunu. 147'den devam edeceğiz. Nasıl?
Başarılı. Ve en fiyat performans ürünü olandayız şu an.
Aynen.
Novritsch'inki ve Tokyo Marui'ninkini düşünemiyorum herhalde.
Bu BB bitecek bugün. <laughs> 147'den devam. 7, 68, 69, 169 devam. Bak ağacı vuramasak böyle payı payı gitse tamam. 169 15 metrede hala ağacı vuruyoruz. Sıkıldım. Canik'te bu kadar sıkılmamıştım. 169'dan devam. 91, 92. 92'de durduk. Bu videonun girişini şey yapacağım ya. Bir şarjör kaç BB atar? 100, 200 falan. 193'te mi kaldık?
192.
192 tamam. Hiç hayatında gördün mü böyle bu kadar atan?
Yok.
Ben kullandığım halde benzer bir video görene kadar <laughs> hadi canım falan. Ha böyle bir şey mi varmış benimkinde diyordum. 192'den devam. 12, 13, 14, 15. 215. Sonuncu hep boş çıkıyor çünkü nerede biteceğini bilmiyoruz. 215.
Bekliyoruz.
Hadi bakalım. Ama bitmek üzeredir bence bu. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 38. Bu arada 238 aklımızda olsun. Bu arada TDC kapağı takılı ama üzerindeki bak set kullar. Şöyle göstereyim. Bak daha sıkılmamış durumda. O yüzden hop-up baskısı yok. Hani 15 metreden sonra yavaş yavaş aşağı iniyor. 238 miydi?
Evet.
Sıkıldık. 238. Ya 50'den sonra cırtlar bence. Şu an şeyi de hatırlamıyorum. Hani tahminen şu kadar atıyordu diye hatırlıyorum ama tam ne kadar attığını ben de hatırlamıyorum. Düşünsene sakallar falan uzuyormuş. Hala atıyoruz pat pat pat. 238. 62, 63, 263 ve hala 15 metredeki ağacı vuruyoruz. Yani 1,5 BB loader bitti. 263. 81, 86. 86 kez tetiğe bastım. Bu parmaklar alıştı. Daha geçen gün 5000 tane basmıştım.
86 ama 286.
286. BB loader'ı dolduralım.
Güzel bir giriş bulmam lazım ya buna. Giriş diyorum. Video başlığı bulmam lazım. Hadi bakalım devam. Bir tanesini sen deneyeceksin ha. Parmaklarını hazırla. 99, 300. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 309. Devam. Normalde daha ötesini atmamıza gerek yok ama merak ediyorum işte, merak. Bırak başımıza meraktan gelsin. Bir tane fire var şurada, sıra değiştirmiş. İlk defa bu kadar az fireli bastım. 309. 32, 33, 34. 334 defa tetiğe bastık. Hızlı davranmaya çalışıyorum pil bitmeden. 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Bundan sonrası fıs. Ben size söyleyeyim. Yani 350'de ağacı gidiyor. Ağacı vuruyor ama yani herhalde bir 10 tane şey yapacak. 350'yi attık. 51, 52, 53, 54. Bak görüm ağaca ulaşmıyor. 55 yarıya düştü. <laughs> 56 boncuk mu bitti? Merak ediyorum 57'de ne olacak? 2 boncuk atayım şuna. <laughs> 356 da boncuk yaklaşık 5 metre ötenize düşüyor. 357, 358, 359, 360, 361. <laughs> Bakalım düşecek. 362. 361, hadi 360 diyelim. Şu anda ASG'nin şarjörü tam bir dolumda, ki sıfır gaz değil, bir dolumda 360 tane BB'yi attı. Gerçekten Airsoft camiasında bir devrim denilebilir buna. Yeni bir çıkan bir şey değil bu arada ama hani 360 tane boncuk atan bir şarjör, bir oyuncak şaka gibi. Yani saygı duyulur. 360. Biz de ne yapıyoruz biliyor musun? Her şeyde BB dolumunda pıs gaz basıyoruz. Şimdi geldik Tokyo Marui'ye. Şu ASG'yi şey yapayım ya, arabaya koyayım mı? Çok, çok buramda acıdı ya. Şimdi Tokyo Marui'nin gazını fullledik. Atışlara başlıyoruz. Bu Tokyo Marui mi? Ya ben gidip Tokyo Marui'yi bıraktım, ASG'yi almışım elime. Başlıyoruz abi. 1, 2, 3, 4. Bu arada susturucusunu takayım 2 saniye. 4'ten devam. Burada güneş de karşıdan vuruyor. Şöyle mi yapsam? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17. 17'de mi kaldık?
17 artı 4. 21.
21 olması lazım. 22, 23, 24, 25, 26, 27. 27 kere bastık. Hadi bunu 25 diye farz edelim. Çünkü şarjör 24 tane alması gerekiyor. Bunu aldığından beri henüz şey yapmadım. Hani içini açmadım, bucking'ine bakmadım, ne durumda diye bakmadım. Ona müsait bir anda bakacağım. Şu an atışları çok güzel gelmedi çünkü bana. Bir de şey, TDC kapağı da şu an üzerinde değil. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50.
73, 74, 97, 98, 99, 99, 99'dan devam. 122, 123, 124, 124, 46, 47, 48, 49, 50, 50, 150. Normalde ASG'nin attığı kadar atması lazım. Yani 350-360 tane falan atması gerek. Şu anda ne kadar attı? 150. Hemen sıra sende. Ben bunun BB'sini doldurayım. Kameranın arkasına ben geçeyim. Sen atışlarını yap.
Abi biz yine geldik, kolay gelsin.
Evet, şu anda Novi'ninki burada. Gazı basayım. Al kanki. Tak ve atışlara başla.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27.
27. Al kanki. Ben sayayım istersen daha hızlı sayayım. Sen direkt pat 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 at.
Olur.
50, 51, 52.
Hedef 400 diyorum. Geçer, rahat geçer.
Emin misin? Tetiğe ben basmadığım için hani hissiyatı göremiyorum. Gaz ne kadar kalmış diye bilmiyorum. 76, 77,
Çektiğim çileyi görüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Solak olmak çok zor bir şey. Kaçta kaldık bu arada?
77,
77.
101, 102, 100, 102. Dağıtıyor mu?
Bakayım.
103. BB mi bitti?
Bibi bitti.
Tamam. Al kanki. Şu anda 103 defa tetiğe bastık. Hadi 103'ten sayıyorum. 19, 20, 21. Dağıtıyor mu? 22, 23, 24, 24. Daha alır mı?
Devam.
Heh, şöyle bir tane tut, ben BB doldurayım.
Alır. <laughs> O ağzı açıkken düşseydi.
Çıksaydı <laughs> çok kötü olurdu. O 5000 atıştan sonra elim ayağım tutmuyor. Parmaklarımı hissetmiyorum. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Aa, hadi.
<laughs> Aha.
31. Atmadı. 130. 130.
Şaşırtıcı bir sonuç.
Ya.
Şaşırtıcı bir sonuç.
ASG'ninki. Teknik olarak yorumlayacak arkadaş varsa videoda yorumlarda açıklayabilirse iyi olur. ASG kendi şarjörüyle 360 tane attı. 15 metrelik ağacı sürekli vurduk. Tokyo Marui ne kadar attı? 150 attı. Bu ne kadar attı?
130.
130 attı. FPS arttıkça atış azaldı. Tamam, bu teknik olarak mümkün.
Mümkün.
Ama öbürünün FPS'i de 20 değildi ki 360 tane atsın yani.
Hani şimdi ASG'ye de gidip itin şey yapmaya gerek yok. Hani tamam az FPS'li ama yani bir şarjörle 360 tane de atıyorsam yakın mesafede yani o pistolle ben CQB'ye girerim yani.
Vasili Zaitsev gibi.
Aynen öyle, at at bitmiyor. Arkadaşlar çok mantıklı bir video olmadı. Yani atışlar arasında tutarsızlık var. Novritsch'inki daha az sayıda attı. O mesela merak uyandırıcı. Bir pistolle örnek veriyorum işte 120, 130, 140 tane falan atsak o bile çok güzel. Ama öbürüyle nasıl 360 attık? Yani o kısmı ben çünkü şey yapacağım, kesmeyeceğim. En fazla doldurma kısımlarını ileri sararım ama özellikle kesmeyeceğim. Bir şarjörle 360 attım desen kimse inanmaz çünkü. Yani harbiden de gördün. Evet, günün sonuna geldik sayılır.
Güneşi de batırıyoruz.
Güneşi de batırıyoruz bak. Neleri batırmadık ki güneşi batırmayacağız kankim. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. MK23 serisinin videoları devam edecek. Biliyorsunuz işte Carbon Kit dedik. Ondan sonra gelecek şimdi sürpriz söylemeyeyim, bazı değişiklikler vesaireler vesaireler var. MK23 ailesiyle ilgili çok video gelecektir. Hepsi bittikten sonra belki MK23'lerle falan olur da şunu bir 450'ye çeksek şeyi 303'ü. Eğer çektiysek bu video yayınlanana kadar sen muhtemelen belki almışsındır. Eğer gerçekten hak ettiğini düşünürsen, alırsan vesaire yaparsan bir gün hususi seninle bir oyuna gidelim. İkimizde de 303 olur. Sessiz, sedasız bir yargı dağıtalım. Skopken, mukopken bilmem ne GoPro'ları da takarız. Bir de onun bir videosu gelir. MK3 serisini atarız onun videosunda.
Olur.
O zaman tüm Airsoftçu dostlara selam. Bunun gibi diğer videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kralsın hadi. Hadi görüşürüz.